Merhaba arkadaşlar. Aracım Honda C R V. Maalesef, e, arabamda boya atması var. Arabamın iç kapısında ve bagajında yoğun bir boya atması e, görülüyor. Durum oldukça kötü. Evet. Şimdi bu durumu iki bin on altı yılında almış olduğum bu arabamla ilgili durumu geçtiğimiz yıl, e, serviste yetkililere ilettim. Yetkililer bunun garanti dahilinde bir durum olmadığı için, e, bunun tazmin edilmeyeceğini söylediler. Garanti kapsamında olmadığını söylediler. Ancak durum garantiyle ilgili değil. Bu ürün ayıplı mal. Arabanın boyası adeta pul gibi kendi kendine sürekli atıyor sevgili arkadaşlar. Bakın ben burada attıkça rötuş yaptırdım ancak rötuşu bile tutmuyor. Yani arabanın altında öyle bir astar var ki rötuş dahi tutmuyor. Sürekli bir açılma söz konusu. Bakalım kendileriyle muhtemelen uzun sürecek bir dava sürecine gireceğiz. Bakalım nasıl sonuçlanacak. Bakın bu dahi var. Hatta benim açılan yerleri yaptığım rötuşlar görülüyordur. Yayılmasın diye rötuş yapıyorum ancak maalesef rötuş da tutmuyor araba. Gördüğünüz gibi arabayla ilgili maalesef yoğun bir boya dökülmesi söz konusu. Evet, gelişmelerle ilgili, süreçle ilgili sizi bilgilendireceğim. Umuyorum marka bu hatasını kabul eder. E, bu boya dökülmesini e, nasıl çözeceğiz, nasıl ortadan kaldıracağız hiçbir fikrim yok. Herkese iyi günler.